Merhaba arkadaşlar, bugün Türkiye 2022 Dünya Kupası'na katılsaydı nolurdu adlı videoyu çekiyorum. Şimdi grubumuza düşen ülkelere bakalım. İlk olarak Arjantin, daha sonra Japonya ve son olarak da İsveç. Şimdi grupta hangi sırayla maç yapacağımıza bakalım. İlk maçımız Arjantin'le. Messi bu sene kupayı alabilecek mi acaba? İkinci maç İsveç'le ve en son Japonya ile yapacağız. Hadi o zaman ilk maçımızı oynayalım. Kadromuz bu şekilde. Orkun aldı. İleriye doğru pas. Enes gidiyor. Şut ve defansa çarptı. Messi. Sarı kart. İlk yarı bitiyor. İstatistikler. İkinci yarı başlıyor. Kerem topu sürüyor. Ve gol. Orkun Kökçü'nün golüyle öne geçiyoruz. Cengiz Ünder. Harika bir gol. Maç bitiyor ve 3 puanı 2 gol ile alıyoruz. Gollerimizi Cengiz Ünder ve Orkun Kökçü kaydediyor. Grupta 3 puan ile liderlik koltuğuna oturuyoruz. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve kadroda değişiklik istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.